Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Vinka çiçeğini tanıtacağım. Ayrıca tohum kapsüllerini göstereceğim arkadaşlar. Şekilde Vinka çiçeği, rozet çiçeği diğer adıyla. Tohum kapsülü de arkadaşlar burada. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ben göremiyorum şu an çünkü. İşte arkadaşlar bu da neredeyse kurumuş bir tohum kapsülü. Şurada da var. Tabii arkadaşlar şöyle göstereyim. Kauçuğumdan dolayı zorluk çekiyorum. Şuradan şöyle göstereyim arkadaşlar tohum kapsülünü. Maşallah. Başka yok bunda. Başka bir vinka çiçeğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu tohum kapsülleri kuruyor. Kuruyunca kendisi açılıyor arkadaşlar. Oradan isterseniz siz alabilirsiniz. İsterseniz toprağa da dökebilirsiniz. İsterseniz hiç ellemeyin, bırakın. Eğer ki bu dal şu şekilde toprağın üstündeyse tabii ki de bırakın. Yoksa böyle saksıdan dışarı çıktıysa yere dökülür. Ve çimlenmez maalesef arkadaşlar. Suyla birlikte gider artık nereye gidecekse. Arkadaşlar bu şekilde ise, yani saksının üstündeyse bırakın kendisi dökülsün. Ben geçen sene, şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Geçen sene bıraktım arkadaşlar bundaki tohum kapsüllerini. Kendisi hep saksının dibine dökmüştü tohumları. Ve bakın arkadaşlar, bununla bu eskici geldi arkadaşlar bu arada. Yeni çıkmış vinka çiçeklerim. Geçen bunları ayırmaya çalıştım. Ama öyle bir tutunmuşlar ki toprağa. Kökleri bayağı büyük sanırsam. Onları bir şekilde oradan ayıracağım arkadaşlar. Hani ben Emoş ablamın yanına gitmiştim ya arkadaşlar. Bunları götürecektim normalde. Ayırmaya çalıştım. Çalıştım, çalıştım. Baktım olmuyor, kökünden kopacak. Ellemedim, başka vinka çiçeklerini götürdüm Emoş ablama ama daha küçüktü onlar. İnşallah yine gidersem götürürüm onları, ayırabilirsem tabii.
Tohumdan çıkmış olan vinka çiçeğim arkadaşlar. Şu şekilde. Servilerimi de göstermek istiyorum size maşallah. Büyüyorlar. Bir diğer vinka çiçeği arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Şurada. Ve yine bir tane daha vinka çiçeği. Ve başka bir vinka çiçeği. Arkadaşlar maşallah deyin de kurumasın. Nazar değmesin. Maşallah maşallah bin kere maşallah. Arkadaşlar bakın. Şu an gözüküyor mu? Gözüküyor galiba. Güneş geldiği için ben şey yapamıyorum ha. Ekrana güneş geliyor arkadaşlar. Yansıyor. O yüzden göremiyorum ben gözüküp gözükmediğini. Bu tohum kapsüllerini zaten anlattım. Şimdi bu çiçeğin özelliklerini anlatayım arkadaşlar. Şu şekilde siz bakarken ben de anlatayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu bitki normalde çok yıllıktır. Ancak ve ancak soğuk ve dona hassas olduğu için İç Anadolu, Doğu Anadolu'da tek yıllık olabiliyor arkadaşlar. Bu nedenle kışın ev ortamına alırsanız belki o da çok yıllık olabilir. Akdeniz, Ege'de yani Çanakkale'den itibaren Hatay'a kadar kıyı kesimlerde çok yıllık olarak yaşayabilir arkadaşlar. Bazı seneler Karadeniz kıyılarında da aynı şekilde. Bildiğiniz üzere bazı seneler Karadeniz kıyılarına kar yağışı olmuyor, don fazla olmuyor. O senelerde belki yaşayabilir arkadaşlar. Pek emin değilim ama. Yaz boyu açar arkadaşlar. Ayrıca gördüğünüz üzere kışın da açar. Ayrıca arkadaşlar yazın neredeyse günlük sulamanız lazım. Kışın 1-1,5 haftada bir sulamanız lazım. Ancak fazla su dökmeyin. Yani toprağa çamur olmasın arkadaşlar. Şöyle geçeyim.
Bu bitkinin toprağını yani böyle çok döküp çamur gibi yaparsınız arkadaşlar, çürüme ihtimali çok fazla. Hatta benim burada bir tane vinka çiçeğim vardı. Onu ben fazla su döktüğümden dolayı galiba sanırsam çürüttüm. Bunu o yüzden fazla sulamıyorum arkadaşlar. Söyleyeyim size. Dikkat edin buna. Çoğaltım şekli dediğim üzere tohumdan çoğaltabilirsiniz. Bir diğer şekli şu şekilde dalından kırıp toprağa ekip çoğaltabilirsiniz de. Yani çelik şeklinde arkadaşlar. Şu nedir? Arkadaşlar size şimdi tohumunu göstereceğim. Düşmezse tabii ki de. Hadi. Elimde şu an. Videoyu durdurayım da. Arkadaşlar işte bu tohum. Tohumdan çoğaltabilirsiniz. Ben şimdi bunu ekeceğim. Nereye ekeceğim? Nereye ekeceğim? Düşüneyim. Şu dudun dibine ekeyim arkadaşlar. Uygulaması direkt hop atıyorsunuz. <laughs> Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Zaten kendisi döküldüğü yerden geri çıkıyor. O yüzden ben fazla bir şey uğraşmıyorum. Şimdi geri çiçeğin yanına gidelim. Ben bundan 6-7 tane çelik almıştım önceden. Hepsini diktim. Bir tanesi tuttu arkadaşlar. O tutanı da maalesef kaybettim. Yani öldü arkadaşlar. Nedeni ise fazla sulamaktan çürüttüm. Fazla da sulamıyordum arkadaşlar ama çürüyor bazen kendi kendine. Şu an gözüküyor mu? Tohum kapsülü arkadaşlar yine aynı şekilde. Arkadaşlar anlatacağım şeyler bu kadar. Şimdi bir çiçeklerimi göstermek istiyorum size. Seradan hediye olarak vermişlerdi arkadaşlar bunu. Aslan ağzı çiçeğim. Beyaz çiçek açıyor. Bunu da budamıştım. Reyhan. Burada aslan ağzı var yine aynı şekilde budadım. O da büyüyor. Hepsini göstermeyeceğim arkadaşlar. Söyleyeyim. Orkide ağacım.
Bayağı sıcak oldu. Emoş ablamın vermiş olduğu peygamber kılıcı arkadaşlar. Bunu da yeni toprağa, yani yeni saksıya ektim arkadaşlar. Şurada gazanya fideleri çıkmış. Evet. Gazanya fideleri. Kendi kendine çıkmışlar arkadaşlar. Şimdi palmiyeyi göstereceğim size maşallah. Büyüdü bayağı bir. Zeytin arkadaşlar. Burada vinka çiçeğim var. O çürüttüm dediğim olan. Suya koydum. Niye suya koyduğumu da söylemek istiyorum. Burada tohum kapsülleri vardı. Bunları öldürmesin istedim. Yani bunlardan tohum almak istedim bundan arkadaşlar. O yüzden olur mu olmaz mı bilmiyorum. Karanfil var arkadaşlar burada. Nefes nefese kaldım bu arada. Tomurcuk yapmış bu da. Şu şekilde canım karanfilim. Bazı yerlerinden yine budamam lazım. Bu bayağı bir büyüyor arkadaşlar ya. Geçenlerde almış olduğum telgraf çiçeği. Bahçeden aldım arkadaşlar bunu. Bizim bahçede varmış, ben de bilmiyordum. Rozet çiçeği aynı şekilde. Söğüt. Ölmüş olan söğüdüm. Bunu büyük ihtimalle atacağım çünkü ölmüş arkadaşlar. Ama bekletmek istiyorum. Bahara kadar büyük ihtimalle bekletirim. Sonra baktım büyümüyor, atarım büyük ihtimalle. Ölmüş büyük ihtimalle çünkü. Çilek var arkadaşlar burada. Yaprağı güzel, yaprak güzeli çiçeği. Şu tarafa geçelim. Emoş ablamın vermiş olduğu kohlera çiçeği arkadaşlar. Abo nedir? Bit sandım ya. Korktum arkadaşlar. Parlak Mustafa bu da. Bunu da Emoş ablam verdi. Bu parlak Mustafa'yı budadım arkadaşlar. Buraya ektim. Bir dalını bu şekilde. İnşallah tutar bu da. Şurada zeytin var.
İşte kabaklar filan arkadaşlar. Hercai menekşe, bunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunun da çiçeği artık geçiyor. Çiçek artık geçmiş. Hatta dokunmamla döküldü. Umarım yeni çiçekler açar. Çok güzel bir bitki. Çok da güzel kokuyor arkadaşlar. Kışın gelmesiyle birlikte uykuya dalmış olan kavağım arkadaşlar. Ve bahar gibi havalarla birlikte şekilde göstereyim arkadaşlar. 20-22 derecelere varan sıcaklıklarla ocağın ortasında uyanmış olan Avustralya karadutum. Dut bile çıkartmış arkadaşlar maşallah. Ancak arkadaşlar 15 Ocak'ta soğuk havaların gelmesi bekleniliyor. Ben ne yapacağım bu dutla ilgili onu düşünüyorum kara kara. Umarım ölmez. Bu yalancı baharlara aldanmış olan limonum da yeniden yaprak vermeye başladı. Filizlenmeye başladı maalesef. Bu şekilde. Gül arkadaşlar. Bu Vinka çiçeği videosuydu. Size bir tane daha Vinka göstereyim. Şu şekilde. Hanımeli arkadaşlar bu da. Budamıştım, yeniden büyüyor maşallah. Çok güzel büyüyor hem de. Koşnil dadanmıştı buna da. Ben de o yüzden budamıştım. Yeniden yeşerdi, şükürler olsun Allah'ıma. Gülümü göstermek istiyorum. Diğer bir gülüm. Şu an arkadaşlar ekran gözükmüyor güneşten. Ayçiçeğimi de göstermek istiyorum size. Ayçiçeği bitkim. Abo. Beyaz sinekler var arkadaşlar yaprağında. Bunlara bir ilaç mı vereceğim, ne yapacağım bilmiyorum. Dibinde de soğanlar var. Hem çiçek soğanları var arkadaşlar, hem de normal soğanlar var. Çiçek soğanları dediğim şurada gözükenler. Baharın gelmesiyle birlikte yeniden uyanacaklar inşallah. Bunun üstüne toprak ekleyeceğim. Şuraya kadar bir toprak ekleyeceğim arkadaşlar. Toprağı az çünkü. Şu aloe vera'yı da son kez bir göstereyim. Ve videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz.
Vinka ile bitirelim istedim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.